Şöyle, serginin adı Dokunma e, ve e, bunun e, dokunduğu şey diyelim, e, doğada ve kentte e, süregiden bazı e, tahribatlar e, ve bu e, tahribatlar genellikle tabii rant için yapılıyor, bunu, bunu biliyoruz. E, ve elimizde hani kentsel, mimari ve doğal bir miras var ve biz o mirasın e, korunması konusunda muhafazakar iddialı bir yönetim tarafından yönetiliyor olsak da maalesef e, gerekeni yapmıyoruz, yani bir şeyi muhafaza etmiyoruz. E, ve e, Dokunma serisindeki fotoğraflar da bunun e, delili olan fotoğraflar aslında. Ve dokunma derken burada kastettiğim yani şehrime dokunma, kentime dokunma, e, kültürüme dokunma, mirasıma dokunma, doğama dokunma falan gibi.
Murat Germen bu serisinde mevcut somut fotoğraflardan yeni görsel ve içerik katmanları üreterek soyut imgeler yaratıyor. Diğer bir deyişle somut fotoğrafları soyut görselliklere dönüştürüyor. Kentsel, kültürel ve mimari tahribatın boyutları yapı sökümcü bir dille yeniden yorumlayarak izleyiciye aktarmayı hedefliyor.